<sighs> so that cuts? Seninle iyi arasında büyük bir cehennemindeyim Hiç kimse duymamış sordum hiç kimse görmemiş Ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da saf almış Sanki herkesin altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan fare çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten Kerim sizlerle uğrasıyor şaşırmış laf anlatmak Ve sizlerle sohbetler gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benden bu kadar iyi bu mesafe Seninle iyi arasında Tekrar günaydın, günaydın hadi Günaydın. Hadi fırlayın geç kalıyoruz. E hadi kalk. Kalk hadi. hadi. hadi, hadi. Dün gece gelen kızları gönderin hemen. Sıkı sıkı tembih edin. Bir daha bizi bir yerlerde görürlerse bizi tanımayacaklar. Merak etme abi. Çoktan gönderdik biz onları. Ben zaten bıktım artık böyle neydi verirsiz olan kızlarla takılmaktan. Bir daha çağırmayın böyle kızlar. Ne tür kızlar çağıracağız ki abi? Düzenli manita yapın oğlum kendinize. Düzenli manita derken abi? Adam gibi aşık olun. Sürekli onunla takılın. Düzenli bir ilişki yaşayın yani. Ha, düzenli. <laughs>